Merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar dün bana büyük kutudan Squeak çıktı. Bugün de bedava mega kutu gelmişti. Ben onu açtım ve 6 yazdı. Şu an ekran kaydını açmaya çalışırken 4 oldu ama arkadaşlar dün büyük kutudan Squeak çıktı. Bugün de mega kutudan 6 yazdı. İzliyoruz. İzliyoruz. Byron! Byron çıktı. Byron çıktı. Allah'ına kurban senin. Allah'ına kurban senin. Byron çıktı. Byron çıktı. Byron çıktı. Byron çıktı anana. Anana avradına. Dün Squeak'ı çıkardık arkadaşlar. Bugün de Byron'u çıkardık. Arkadaşlar ya hileci anana ha. Arkadaşlar ya bu ne lan? Dur Byron'la bir maç atayım bari. <clears throat> Mağara arasında. <clears throat> Arkadaşlar bu ne? <clears throat> Dün Byron çıktı. Ay dün Squeak çıktı. Bugün Byron çıktı. Bir de istediğim karakterler çıkıyor. Bir Spike daha çok isterdim ama buna da kabulüm yani. Yeah. Arkadaşlar mega kutudan falan çıkıyor. Çok değişik ya. İkinci olduk. Var. Abi nasıl oluyor ya? Supercell, çok teşekkür ederim mega kutu verdiğin için ücretsiz. Dün de büyük kutudan çıktı. Arkadaşlar diğer sezon, ben bu sezonu açmayacağım. Belle'yi sevmedim ama diğer sezonu açacağız arkadaşlar. Onun videosu da gelecektir kesinlikle.
Sezonun bitmesine kaç dakika, kaç gün kalmış? 12 gün kalmış abi. 91. Ya sonuna gelemeyiz ki. Neden? Ben çünkü PUBG'ye sardım arkadaşlar bu sezonun 20. gününe falan kadar. Ondan sonra Brawl Stars'a yüklendim. <clears throat> 52 yaptım da. Arkadaşlar Squeak çıktı, Byron çıktı. Bu videoya like patlaması gelirse yarın her gün bir tane video atıyoruz arkadaşlar. Yarın da video gelecektir. Bu videoya like patlaması gelirse o Squeak'la ve Byron'la kasacağız arkadaşlar. Rank kasacağız. Videolar gelecektir. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Like patlaması.